Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde değişik bir kış hazırlığı yapacağız. Karnıyarık için patlıcan kurutacağız ama önce malzeme. 6 adet patlıcan. Artık patlıcanları hazırlayalım. Patlıcanı bildiğiniz gibi başını kesiyoruz ama o kısmı atmıyoruz. Normal çubuklu şekilde soyuyoruz. Şöyle bir bırakıyoruz. Nasıl duruyor? Bu şekilde duruyor. Karnıyarık yapacağız ya. Bu şekilde önce bir üçgen parça çıkartıyoruz. Bu çıkan parçaları da kurutup musakka yapabiliriz kışın. Şimdi bunu güneşin altına sereceğiz. Ama yazın yapacağız tabii bu işlemi. Bir hafta ya da 10 gün içinde kuruyacak. Dediğimiz gibi bunlar da kışın çok güzel musakka oluyor. Bunları da karnıyarıklık patlıcanla birlikte kurutuyoruz.
Evet, aradan bir hafta geçti ve karnıyarık için kuruttuğumuz patlıcanlar bu şekli aldı. Normal karnıyarık içini hazırlayacağız. Bunları da yumuşayana kadar tuzlu suda haşlayacağız ve aynen yapacağız. Bir de hatırlarsanız musakka için hazırlamıştık. Bunlar çok daha çabuk kurudular. Bunlar da 4-5 günde kurudular. Gene aynı şekilde tuzlu suda yumuşayana kadar haşlayıp bildiğimiz şekilde pişireceğiz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde farklı bir tarif paylaştık. Karnıyarık yapmak için patlıcan kuruttuk. Beraberinde musakkalık patlıcanı da kurutmuş olduk. Bence havaların sıcak olduğu zaman da mutlaka deneyin ve mütevazı lezzetleri hatırlayın. Hoşça kalın.